Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ları kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hızlı bir giriş yaptım ben de biliyorum. Dur şu renderlamayı yine kapatacağım. Render. Hı. Render'ı kapat abi. Ondan sonra Brightness'ı da kapat. Bunlar da biraz şey yapıyor. Ondan sonra başka neye kapatabiliriz? Başka ne? Yanımda arkadaşım var, işte kuzenim. Şurada açık olsun.
Yine duymuşsunuzdur Ali.
<laughs> Crazy Doktor ve bir, bir ilk bölümden arkadaşlar.
Koray da gelecekti ama biz ona gideceğiz. Belki Kaan gelebilir.
Oğlum.
Ama biz Koray'la gideceğiz.
Oğlum Brightness aç da çok şey oluyor. Arkadaşlar yerleri kazdım ben. Beyaz ağaçlardan kestim. Üstleri slablerle kapattım. Biraz büyüttüm buraya. Ondan sonra biraz taş kazma yaptım. Taş kazdım. Dört tane demir buldum. Ondan sonra sandık yaptım üç tane. Böyle başka hiçbir değişiklik yapmadım. Ağaç falan kestim. Bir tane yanlışlıkla şey yaptım. Allah abi büyüksün büyüksün abi. Büyüksün abi. Abi büyüksün lan ya.
Büyük değilsin ulan.
Küçük bebe. Bana abi acil şey lazım mıdır? Ben bir ilk önce kendime taş kılıç yapayım. Taş kazmıştım. Şöyle otuz sekiz tane. Ay, kıramıyorum, kıramıyorum. Giremiyorum. Bir taş kılıç yapayım. Hı, tamam. Şimdi gelin lan bana. Şimdi gelin. Domuz.
Şey kırsana botu.
Domuz. Dur. O botu niye kırayım ya? İyi işte.
Botu al.
Vıy, et buldum. Bot yaptım arkadaşlar dediğim gibi. Allah. Binemiyorum bota. Bindim lan ya. Koyun avına çıktık. Şimdi koyun. Aman oğlum ya, in bottan bana. Koyun. Koyun kardeşim.
Sevgili oldum senin koyun. Neredesin?
Üç tane koyun lazım bana acil. Acil koyun, koyun ar aranıyor. Çok yakında sınırma lazım.
Acil aşk aranıyor gibi.
Acil ko koyun aran aranıyor.
Bunun adına bence sen acil aşk aranıyor koy. Hani sen şeyle koyunla aşık olacakmışsın ya ondan.
Acil koyun. Ha, geri zekalı çocuk vallahi. Oğlum sen koyunla aşık olabilirsin ama ben olmam yani. Sen olacaksın da kendinle bana bir bakma.
Ben olamam, sen olursun.
Hı hı, öyledir bak çocuk.
Ne?
Delirttirme bana kendini.
Allah Allah.
Arslanma bak kodum uçuruma. Arkadaşlar buraya kazmıştım işte. Taş falan buldum, demir buldum. Şurada demirler vardı. Şurada işte taş kazmam yapmıştım. Böyle arkadaşlar. Şuradan su basmıştı. Bir tane slab kalmıştı. Hatta dokuz tane mi ne? on tane mi ne? Ha, aynen dokuz taneymiş. Öf dur. Durun arkadaşlar. Benim telefon şarjı gitti. Ha. Ana çıkmış. Ha. Oğlum elleme Ali'cim. Eli Ali. Çocuk.
Arkadaşlar.
Ali de belki birazdan gelebilir. Belli olmaz. Her an her şey olabilir. Oğlum ya. Oğlum dur bir. Canavarları kapatıp açtım arkadaşlar çünkü. Canavarlar. Oğlum ya şarjda oğlum.
De yanlış.
En fazla yirmiden dur. Ananı koyayım. Şu an telefonla imtihan yaptım Ali elleme. Çocuk kaç kere diyeceğim. Anlama gıtlığı var arkadaşlar bunda. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar biraz Kaan abim özürlüdür de.
Hı hı öyledir öyledir.
Bak.
Daha özürün ne demek olduğunu bilmez.
Bilirim.
O Dark Hook.
Değişik konuşur.
Hayır. Gerisi kalır işte.
Bizim dilimizde konuşur. Ama böyle
Sonra ben taş balta. Tamam.
taş baltayı ne yapacağız?
Odun keseceğim. Ne yapacağım baltayı odun keseceğim. Ne yapacağım baltayı odun keseceğim. Siyah odun. Bunlar siyah odun çıkıyor. İşte siyah odundan siyah tahta çıkıyor. Bak. Siyah tahta, yeah. Siyah tahta çok güzelsin. Canımsın bir tanemsin. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Oğlum ne çıkalım bak. Gel.
Ne diyorsun?
Yapamıyorum, özür dilerim.
Hı hı. Kırarsın biraz.
Baba bir geldi böyle.
<laughs>
Hoş. Köpek.
Köpek.
Hoş havlama.
<laughs> Ali var ya hiç güleceğim.
Daha dil bilmiyor ya. Köpek dili bilmiyor.
Hiç, hiç güleceğim yok diye yeminle. Neresi komik dersiniz ama sessiz bir şey söylüyorsunuz, duymamışsınız. Lan sabah sabah ne vuruyorsun lan? Uçsun kim o? Ne vuruyorsun lan, öldüreceğim. Ananın örümcek. Yuvarlayıp çıktı. İple çıkmasaydı o kadar vurdum onu söverdim ha. Şunları da kır.
Abi arkadaşlar ben bir yere gidip geliyorum.
Hop.
Bekleyin beni.
Sen git gel. Kapkaççı. Seni gidi fındık kıran yakalarsam. Ben arkadaşlar evime gideyim bir. Bu video arkadaşlar biraz gereksiz video oldu. Gereksiz video oldu. Gereksiz video oldu. Görmedim sanmayın şunları. Gereksiz video oldu. Gereksiz video oldu. Gereksiz video oldu. Belki eve gidince kapatırım ya. Bitireyim videoyu. Arkadaşlar on beş dakikadan bu video, videolar çekebiliyorum. Ama hmm, bilmiyorum, belki olmamıştır. Çünkü ben bazen çok benim onlarla aram yoktur ama olmuş da olabilir yani. Bot da çıkabilir. Güvenemiyorum da ya.
Arkadaşlar ben daha demin köpek kovaladı da.
Dur dur.
Biraz korktum.
Kapat da kapıyı. Dur, tabi şu an kafayı yedi arkadaşlar. Heh, güzeldi. Tamam. Ya abi mesaj atıp durmayın ya. Rom tabi kafa şu an. Tablet sarhoş oldu la. Aa, oyundan çıktım. Özür dilerim arkadaşlar. Durun la. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Evet. Şuraya gir abi. Hı. Güzel. Şunları kaz abi. Şuradan odunları yap.
Siyah odun arkadaşlar. Siyah odun yapıyoruz.
Oha bir sürü odun oldu. Biraz daha odun keselim. Bölümün adı Oduncu Kaan. Yok, Oduncu Mehmet. Aynen. Oduncu Mehmet koyacağım. Adım Mehmet değil bu arada arkadaşlar.
Ali ile Monty bence. Ali ile Monty de güzel olur. Ali ile Oduncu Mehmet. Ali ile Oduncu Mehmet yaz bence.
Hayır ya. Oğlum hayır, bu YouTube'a koyacağım adını. YouTube ismini, bölümün değil.
Çat.
Çocuğa yine kafalık attım lan.
Ben de sana vurdum.
Arkadaşlar facecam'le olmayacak artık videolar. Çünkü benim tabletimin arka kamerası yok. Floating kamera falan uyumlu değil diyor. Google'dan indirdim. Orada da açılmıyor. O yüzden facecam'le videolar gelmeyecek.
Oo. Arkadaşlar yanağıma vurdum.
Gerizekalı ya. Telli alıyor arkadaşlar.
Sen de vuruyordun. Sen de vuruyordun. Ben en çok sen vurdun. Ben iki kere vurdum. Sen on on beş kere falan.
Çaktırmayın, çaktırmayın. Ee, şunu da kesebilirsem tamam.
Yalancı.
Şunu da kes. Hop.
Hmm. Ha.
Şunu almak istiyorum. Aa. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. En iyisi. Yoktur.
Bye bye.
Ya da dur. Şöyle gidelim. Koyun buldum. Koyun buldum. Yaşasın koyun.
Koyun buldum yani.
Koyun buldum. Hı hı.
Arkadaşlar canınız üzülmesin. Biz şey yiyoruz, ne dile.
Hı.
Poğaça.
Ne söylüyorum? Kapıyı kapat. Koyun buldum.
Koyun. Buranın her yerde. Buranın sonsuz koyunu var mıdır ya? Suda patlamıyor arkadaşlar.
Patlıyor ama hmm, hiçbir yeri patlatmıyor. Hiçbir blok yok olmuyor. Gidelim şöyle evimize. Gidelim gidelim.
Arkadaşlar Kaan abimiz şimdi dokuz yaşında, ben sekiz.
Hmm.
Anladınız mı yaşlarımızı?
Hayır oğlum, on yaşına girdim ben.
Hmm.
Hı.
Ben dokuz yaşıma gireceğim. iki üç gün sonra.
Hı hı hı.
Hasan abimi söyle bak.
Hı.
Sö bak Hasan abimi söyleme tamam mı? Onun doğum günü bu. Yarın.
Biliyorum.
Söyleme tamam mı? Ben hediye alacağım.
Senin ablamın değil mi?
Hı hı.
Biliyorum. Şunları da koydum şöyle. Hı hı. Evet arkadaşlar. Bu bölümü de burada bitirelim. Bay bay.